Üsküdar T V ekranlarından herkese selamlar, sevgiler değerli izleyiciler ve sevgili gençler. Her hafta bir sektörümüzün kurucusunu konuk ettiğimiz programımızda bu hafta Berlinerci Gıda Limited Şirketi'nin kurucusu, çok değerli Makedonyalı hemşerimiz Ferdi Şenol Bey bizlerle birlikte oluyor. Biz kendisine Üsküdar'da Ar-Ge ve İnovasyon programında hoş geldin demek istiyoruz.
Hoş bulduk hocam. Sizler de davetinizden dolayı teşekkür ederiz.
Ferdi Bey, iyi ki geldiniz. <laughs> Çok teşekkür ederim ben de katılımınızdan dolayı.
Eksik olmayın.
Programımızın en zor sorusu var. Hani kişinin kendini anlatması zordur.
Evet.
Ferdi Şenol kim?
Ferdi Şenol, Makedonya doğumlu girişimci bir kardeşiniz. Reklamcılık sektöründe iş hayatına başladım. Kendi işletmelerimi kurdum. yirmi iki yaşında reklamcılık sektöründe otuz iki yaşına gelene kadar hizmet verdik. Sonraki süreçte gıda sektörüyle tanışınca son on beş yıldır gıda sektöründe değişik inovatif ürünlerle franchise sistemini ve dijital çağı birleştirip Ar-Ge projeleri yaparak e, hayatımızı sürdürüyoruz.
Amele C E O'dan patron C E O'ya.
Evet.
<laughs> Her zaman en çok güldüğümüz kısım.
<laughs> Evet.
Neden amele C E O diyorsunuz?
Aslında amele C E O, amelesi olmadığın, yükünü taşımadığın bir işin hiçbir zaman patronu kimse olamıyor.
Hı hı.
Ee, gençlerimize aşılanan bir kültür var. Hep bir C E O'luk hayalleri var. Ama biz sadece C E O'luğu kitaplarda yazdığı gibi bir anda kavuşamıyoruz.
Evet.
O çuvalı taşıyacaksın, o çikolatayı eriteceksin, o gıda <laughs> sektöründe kullanacaksın. Dolayısıyla bu emeği vermeden e, rahmeti göremiyorsunuz. E, zahmetsiz de rahmet olmuyor. Bunun bilinciyle amele C E O dedik.
Çok güzel.
E, İnşallah bu sene de kitabımızı çıkarmayı planlıyoruz.
Çok güzel. Çok başarılı yolculuklarınız olsun. Çünkü bunu hak ediyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Berlinerci Gıda bir limite şirketi.
Evet.
Bunun kuruluş hikayesini nasıl anlatırız?
Kuruluş hikayesi aslında göçmen olmamız hasebiyle hep bir hamur işlerine olan meraktan başladı.
Evet.
Bir gün Almancı bir arkadaşımızla konuşurken Berliner ve Donut'tan açıldı konu.
Hı hı.
Tabii gıda sektörünün hani konumuzun da başlığı zaten gıdada Ar-Ge ve inovasyon.
Evet.
E, butik anlamda Berliner ve Donut üreten çok pastane yerleri vardı. Ama biz tabii bunu dedik ki zayi olmadan, israf olmadan sürdürülebilir, aynı lezzetini nasıl koruyarak e, insanlara ulaştırabiliriz'i keşfettik. Ve bunu frozen food kategorisinde, donuk sektöründe yapan ilk firma olduk.
E, sonra da bu sistemi oturttuktan sonra dedi ki artık bu işin franchise'ını da verebiliriz. E, dört tane franchise'ımız var ama iki bin yirmi altıda bu franchise'larımızı daha böyle gençleri çeken eğlenceli tasarımlarla inşallah büyütmeyi planlıyoruz.
Hedef kitleniz çünkü çocuklar ve gençler daha çok, değil mi?
Gençler çünkü e, yurt dışından gelen markalar Türkiye'ye Berliner Donut e, getirdiler. Ama tabii e, sağlıksız ürün sektörü malumunuz çok arttı.
Evet.
Gençlerimiz de düzensiz beslenmeye, işte şekerli ürünlere çok meyilli. Ama biz gerçek çikolatayla kaplıyoruz. Hani şeker hamurunun e, zararı yirmi ise çikolatanın doğru kullanıldığında bir bile değil. Ama tabii her şeyin azı karar, çoğu zarar. <laughs>
Evet, kesinlikle. Bu konuda diyorsunuz dikkatli olsunlar.
Evet.
Peki ne tür yenilikler getirdiniz Berliner'e?
Şimdi sadece Berliner özelinde değil, tabii ki biz Berliner'i Türkiye'deki bütün zincir kafe shoplara da Hı hı. vermeye başladık. E, süreç bizi oraya götürdü. Bu süreçte gıda sektöründe danışmanlık yaptığımız firmalar da oldu. Biz aslında gıdaya Berliner başrol oyuncumuz, fakat öyle bir çeşitlendirme yaptık ki e, sürdürülebilir olması gerekiyor. En basit artık gıda teknolojileri öyle bir gelişti ki eskiden gıda, gıdaya şu şekilde bakılıyordu. Bir ürünü bir yere lojistik anlamda gıdayı sevk ettiniz mi işiniz bitiyordu. Ama artık bu ürünün besin değerinden tutun, e, lojistik ağındaki zincirin kırılmasına kadar ve sürdürülebilir olmasına kadar çok argeler yapılıyor.
Evet.
En basit örnek vereyim size. Fonksiyonel gıdalara çok yöneldik. Şimdi e, Berliner üzerinden gidersem glutensiz Berliner, işte e, şeker hastası olanlara özel Berlinerler, bunları hep geliştirmek zorundasınız. E tabii günümüzde e, freeze dry teknolojisi çıktı malumunuz.
Evet.
Artık doğal yöntemlerle hiçbir katkı olmadan ürünleri donu, e, donuk haldeyken sonra kurutup fırınlara atma yöntemiyle yüzde doksan yedi besin değerini koruyup yirmi beş yıl saklayabiliyorsunuz.
Evet.
Bu da aslında ekosistemde israfı önleyen bir yapı olarak ortaya çıkıyor ve çok kıymetli. Bizler de bu yapı gereği gerek e, inovasyon olarak e, mesela blockchain teknolojisini de kullanıp ürünün izlenmesine kadar sağlayacak teknolojilerle birleştiriyoruz.
Evet.
Bir ürün e, üretimden son kullanıcıya gidene kadar onun etiketiyle izlenebilir halini görebiliyorsunuz.
Çok güzel.
Ürün bozulmuş mu, besin değerleri kaybolmuş mu, hepsini gözlemleyebiliyorsunuz.
Bu bence en büyük inovasyonlardan ve iyi bir Ar-Ge çalışması gerektiren bir durum. Zaten gıda olduktan sonra sağlıkla çok ilişkili. Bu tür gıdaların evet az yiyin diyorsunuz ama gerçekten gençler için de eğer güzel bir şekilde bu gıdalar oluşturulmuşsa faydaları da var.
Kesinlikle.
Öyle değil mi?
Kesinlikle. Tam da burada şu devreye giriyor.
Artık eskiden e, gıdada Ar-Ge şuydu: sadece ürünü çeşitlendir, çok lezzet patlaması olsun, o değil. Günümüzde porsiyonları küçültüp besin değerlerini yükseltip sağlık ekosisteminde de beslenme kültüründe fayda üretecek reçeteler oluşmaya başladı.
Çok güzel.
Bunlara daha çok eğilmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Bence de. Şimdi Berliner'in içerisinde tabii lezzet oldukça mükemmel. Biz de gençlerle beraber bunu en güzel şekilde deneyimledik. Ve hepsinin de en çok sevdiği şey şu oldu. Hocam dediler, içindeki koymuş olduğu bütün ürünler gerçekten çok doğal. Ayrıca sizin biraz önce bahsettiğiniz gibi çikolatanın gerçek çikolata olması ve şekerine dikkat edilmesi de ayrıca güzel. Hatta bu şeker hastalarına özel olarak yapmış olduğunuz ürünler bence günümüzde çünkü çok diyabetik gençler ve çocuklar var. Onlar böyle bir e, güzel ürünü de deneyimlemiş oluyorlar, değil mi?
Kesinlikle. Aslında buradaki işin sırrı şu, biraz e, vicdan ve cüzdan meselesi.
<laughs> Güzel bir ikili.
Vicdani baktığınızda e, benim üç tane erkek evladım var.
Evet.
E, onlara yedirmediğim bir ürünü başkasına yedirmek hiçbir şekilde e, prensibim olamaz yani. Hani bizim ajandamızda o cümle olamaz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla benim evlatlarım her akşam bunu gönül rahatlığıyla yiyebiliyorsa satabiliriz. O yüzden bizim Berlinerci tarafında çok renkli, böyle başka A V M'lerdeki yurt dışından gelen markalar gibi çok renkli ürün göremezsiniz.
Evet.
Bunun sebebi de çikolataların rengi bellidir, bitterdir, sütlüdür, beyazdır.
Evet.
Dolayısıyla bu özel, bu özel e, konuda hiç taviz vermiyoruz ve sağlıklı yedirmeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Vicdan ve cüzdan dediniz. Vicdanın bence cüzdandan çok daha önemli olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü güzel bir örnek. Kendi çocuklarıma yedirmediğim hiçbir şey diyorsunuz. Diğer kişilere zaten yapmam. Bu konuda gıda üzerinde ülkemizde çok sıkıntılar var. İşte Sağlık Bakanlığı'nın denetimleri sık sık oluyor. Sizce bu vicdan konusu özellikle gıda üretenlerde çok daha fazla olmalı değil mi?
Kesinlikle olmalı. Denetimler daha da artmalı. Zaten bir üretici denetimden korkuyorsa üründe de eksiği vardır, iş ahlakında da eksiği vardır.
Eksiği vardır.
Bizlerin de eksikleri olabiliyor ama bizlere denetime gelindiğinde bir sonrakinde o iyileştirilmiş görülebiliyor.
Hı hı.
Bu çok kıymetli.
Evet, o yüzden sık denetim.
Sık denetim. Bir de şöyle bir şey var. Hani günümüzde dünyada şu bir gerçek artık. Ülkemizde teknolojiyle gelişince tarım ülkesi, gıda ülkesi olması hasebiyle yurt dışına çok katma değerli ürünler satılabiliyor.
Hı hı.
Ama bunları satarken iş sürdürülebilir olmakta bazen engel görüyor. Bunun da sebebi daha çok karlılık hevesi, daha çok maddi heves ve zannediyoruz ki ürünün kalitesinden, kalitesiz ham madde kullanarak biz daha çok kar edeceğimizi zannediyoruz. Aslında önümüzü kesiyoruz. <laughs> Sürdürülebilir olmuyor.
Evet.
O, o yüzden ben üreticilere nacizane tavsiyem ham madde kaliteli kullansınlar ve bundan taviz vermesinler. Gerçekten ben e, iliklerime kadar o zorluğu hayatımda gördüm.
Evet.
Yani kaliteli malzemeyle fiyat tutturamıyorsunuz. E, bu devirde ekonomik konjonktür dünyada zaten çok berbat bir durumda.
Evet.
Ama bunlar morali bozacak hali yok yani bir girişimci gencin. Biz ona uygun stratejilerle işimizi sürdürebilir olmaya bakıyoruz yani.
Evet, bu çok önemli söylediğiniz en son cümleniz. Peki girişimcilik yolculuğunda, çünkü yıllardan beri bu güzel girişimcilik örneklerini ülkemizde birçok güzel çalışmayla ortaya koydunuz.
Evet.
Bu yolculukta sizi en çok zorlayan neler oldu girişimcilikte ve zorlanan konuları nasıl çözdünüz?
Şöyle zorlanan konular, en zorlandığımız konu bir girişimcinin en büyük ihtiyacı zaten ilk bir startup'ını başlattığında girişimcilik ekosisteminde de nacizane seminerler veriyoruz. Gençlerle bir arada olmak çok kıymetli.
Evet.
Onların gözünde şunu görüyoruz. Hep bir sermayeye ulaşamama.
Evet.
Aslında sermayeye ulaştığımız kişileri yanlış seçmemek lazım. Biz o hataları yaptık genç yaşımızda. Şimdi gençlere bir şirket nerede batar? Nasıl yatırımcı seçilir? Bunları anlatmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla ümit var olmaları lazım ve kesinlikle dirayetli olmaları lazım. Hani dayanıklılık çok önemli bir girişimcide. Ee, biz de mesela şimdi eski reklam ajansında yaşadığım tecrübe bana olumsuz gibi kapattığımda hissettirdi.
Evet.
Ama Berlinerci'de reklam ajansındaki tecrübelerim çok kıymet kattı. Şimdi de Berlinerci'de bütün kafe shoplar olsun vesaire Türkiye geneli yurt dışı Berliner verdiğimiz için bir network oluştu.
Evet.
Ben de gençlere şuradan şu mesajı vereyim. Gerçek anlamda network yapın, network yapmayın.
Evet.
Dolayısıyla Berlinerci'de yaşadığımız gerek iyi gerek kötü tecrübeler bu sefer kahve sektöründe yeni bir yazılım yakında ortaya çıkacak.
Evet.
Bunu sosyal medyadan bizi takip etsinler. Kahvenin birleştirici gücü adı altında kahve sektörünü hep bir platforma toplayacağız. E bu da tecrübeyle sabit oluyor.
Kesinlikle.
E tabii bu sefer tecrübe diyoruz. Bunun arkasındaki yatırımcılar doğru kişiler. Bu sefer e, kurumsal marka iletişimini sağlayan dostlarımız doğru kişiler ve onlar da tecrübeli. Bu sefer doğru tecrübeler yan yana geldiğinde başarılı girişimler ortaya çıkacak inşallah.
Evet. Bu kahve sektörü dikkatimi çekti.
Evet.
Nasıl bir araya buluşturacaksınız? Birçok kahve üreticisi tek bir yerde mi olacak?
Kahve üreticileri şöyle, günümüzde malum kahve zincirleri var. E, ve hepsinin bir cep telefonu uygulaması var. Müşteri sadakat programı.
Hı hı.
Onlar olsun, onlar tabii ki devam etsin orada. Biz bunları e, bir öğrenciye sorduğumuzda seminerlerde hepsinin uygulamasını indirmesi mümkün değil. Çünkü telefonda yer kaplıyor vesaire.
Çok zor.
Ya bir avantaj yakaladan indirip tekrar siliyor. Biz bütün bu platformu bir araya bütün markaları toparlayacağız ve işin en önemli kısmı kahve hediyeleşme kültürünü sağlayacağız.
<laughs> Çok güzel.
Ben mesela Nebi Hocam bir Makedonya'ya gittiğimde <laughs> ben uygulamamdan size kahve hediye ettiğimde bir geçerli noktamızda E, siz içebileceksiniz bu kahveyi.
Evet. Kesinlikle isteriz tabii ki. <chuckles>
Kesinlikle bizleri dinlemeye gelen gençlere de kahve hediyeleri olacak.
Bence de kahve günleri olsun.
Şubat ayı, evet Şubat ayı sonunda nasipse platformlarda olacak yazılımımız.
Çok güzel. Yani çok başarılı bir süreç bence bu. Bütün kahve platformlarının bir tek noktada buluşulması. Böylece aralarında kıyas da olmuş olur. En iyi kahveyi ben yapmalıyım diye.
Ve objektif bir kıyaslama aslında.
Yarışmalar olabilir. Evet.
Kişilerin alışkanlıklarını yapay zeka ile birleştiriyoruz.
Hı hı.
E tabii bu ekosistemde, girişimcilik ekosisteminde bunları önemsiyoruz. Çünkü gençler bizleri örnek alıyor. Bize de en büyük omuzlarımızdaki yük eylem ve söylem birbirini tutması gerekiyor başarı için.
Kesinlikle. Evet.
Biz de örnek olmaya çalışıyoruz.
Bu çok güzel bir şey. Eylemin ve söylemin insanlarda güven uyandırması.
Kesinlikle.
Çünkü eylem söylemle ortaya çıkmıyor aslında. Ee, söylemi güçlendiren şey eylem. Bu yapmış olduklarınız çok kıymetli ve çok değerli. Peki gençler girişimcilik çalışmalarına başlarken sizce ilk olarak nereden başlamalı?
İlk olarak şöyle, genelde gençlerimizde benim denk geldiğim yanlışlar şu.
Evet.
Proje fikrini hep böyle çalınır korkusuyla çok anlatmak istemiyorlar. Üstü kapalı e, anlatıyorlar.
Ama çalınıyor fikirleri.
Çalınıyor. O yüzden e, ben genç kardeşlerimle hep bir araya geldiğimizde diyorum ki markanız ne?
Evet.
Şu, tescil aldınız mı? Almadım. Bana hiçbir şey anlatma. Git tescilini al, sonra anlat. Dolayısıyla marka tescil süreçleri, fikri sınai mülkiyet hakları bunlar çok kıymetli.
Hı hı.
Bizler de yakın zamanda hani sizlerle beraber Üsküdar Üniversitesi çatısı altında da lansmanını yapacağız inşallah.
Evet.
Girişimcilik aslında Türkiye'de böyle çok girişimcilik ekosisteminde başlayan startuplar var ama bir anda sönebiliyor.
Hı hı.
İşte hep rakamlar verilir. on tanesinden sekizi başarısız olur. Aslında bizim yeni yapacağımız bir uygulamada Üsküdar Üniversitesi ile de sizlerin önderliğinizde bir girişim tedavi merkezi gibi bir uygulama hazırlığı içindeyiz.
İnşallah. Çok güzel, çok da ilginç.
Kesinlikle burada gençlerimiz, e, bizler sahneye çıkıyoruz, sonrasında bize e, ulaşmaya çekiniyorlar. Çünkü genelde e, meşguldürler deyip ama uygulama sayesinde istediği mentöre ulaşabilecek, istediği yatırıma ulaşabilecek.
Mentörle menti ve yatırımcı bir arada mı olacak?
Kesinlikle sadece onlar da değil, sadece bir örnek vereyim. Mesela bizim uygulamamızın bir proje çıktı, marketing tarafı, işte P R tarafı yapılacaksa e, sağlık sektörü tabirleriyle birleştirdik. Estetik cerrahimiz, cerrahimizden randevu alacak. Ama oradaki estetik cerrahi yazan kişi işin ehli, P R uzmanı, e, reklam ajansı olan kişilerle tanışacaklar. Biz aslında bu hız kazandırdık bir araya getirme olayını.
Markalaştıracak onun ürününü veya şirketini.
Kesinlikle. Ürün, ürün nerede ihtiyaç görüyor? Diyelim ki markalaştırdı ama satış tarafı fatura kesemiyor bir girişimci.
O satışı da üstlenecek departmana müracaat edebilecek yani.
Çok güzel. Bunu hepsini bir dijital platform üzerinde yapacak.
Evet, app uygulaması da çıkacak, masaüstü yazılımı.
O zaman gençler çok şanslı.
Evet.
Çünkü gençler en çok gerçekten ehil kişilere ulaşamadığı için kendi kurmuş oldukları şirketlerinde yanlışlar yapıyor.
Evet.
Zorluklarla karşılaşıyorlar ve doğru yatırımcı, doğru mentor ve doğru bu işin içerisinde kendisine değer katacak doğru partner bulamıyor.
Kesinlikle. Sadece bu doğruluklar, bu kalemler başlı başına yeterli değil.
Evet.
Bazen de e, düşündüğümüz projenin, kişi kendi düşündüğü projeyi hep mükemmel görür. Ama mentor öyle bir yerde dokunduğunda bundan vazgeç dediğinde bile aslında ona çok büyük katkı yapar.
Kesinlikle. Biz diyoruz ki Ferdi Bey, gençlere mutlaka pazar araştırması yapın. Aklındaki kurmak istediğin şirket belki de senin için çok önemli olabilir ama bulunduğun alan, bulunduğun ortam, bulunduğun ülke böyle bir ürün veya böyle bir şirket için uygun olmayabilir. Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Şunu söylüyorum, işte tecrübeden bahsettik, yıllardır birikimden bahsettik. Bir de danışmanlık yaptığımız firmalardan bahsettik.
Evet.
Bu firmaların ürünlerini dünya genelinde onlarca ülkeye satış yapıyoruz. Aslında çeşitlilik kazanan bir sektör var. Buraya tekstil de gidiyor, gıda da gidiyor, sağlık hizmeti de gidiyor vesaire. Burada gençlerimiz bizlerin bu platformunda aslında o pazar dediniz ya, pazar araştırması.
Hı hı.
Onu çok hızlı birebir tecrübe eden kişilerden öğrenecek. Hani sıfırdan bir bilet alıp dünyada fuarlara tabii ki gidebilir bütçesi varsa, ama hazıra daha dayanmaz diye bir şey var.
Kesinlikle. Evet.
Senin ayağına bu hizmeti getiren bir platform varsa veya bir tecrübe varsa onlarla yol yürümek daha kıymetli oluyor. Dolayısıyla o pazar araştırmasını bizim platform sayesinde çok kısa süreye indirgeyecekler.
Çok güzel bir şey platform olacak. Heyecanla bekliyoruz. Geçenlerde bir genç girişimcimiz şunu söyledi. Hocam dedi, biz sıfırdan bir şirket nasıl kurulur? Annemiz, babamız ve çevremizdeki yakınlarımız bize destek vermeden bir şirket nasıl devam eder? Biz bunu önce kendimize kanıtladık.
Hı hı.
Şimdi de herkes bu konuda bizim bu yaptığımız çalışmanın ne kadar önemli ve değerli olduğunu görüyor.
Evet.
Sizce girişimciler hepsi böyle bir para bekliyor başından, biliyorsunuz.
Hı hı.
Şu kadar param olursa ben girişim yaparım, yaparım diyor.
Evet. Evet.
Sizce o genç girişimcinin sözü mü daha değerli yoksa genç girişimcileri baştan parayla mı başlatmalı? Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Şöyle, her ikisine farklı yorum yapabilirim ama tek bir cümleyle özetleyeceksem girişimci şartlardan şikayet etmez, istediği şartları oluşturana kadar mücadele verir.
Tabii ki. Hı hı. Evet, <laughs> çok güzel.
Yoksa hani bunun bazen parayı alırsın, işi yapamazsın. Dolayısıyla çok kıymetli şeyler hani bunların doğru bir potada erimesi. Aile dediniz, aileler de burada çok kıymetli.
Hı hı.
Ben buradan aileme de teşekkür ediyorum. Onların sabrı vesaire olmasa bu girişimcilik ekosisteminde nasıl sürekli proje deneyeceksin ya da nasıl açılacaksın? O kültürü aileler aslında, gençler çok büyük cevher günümüzdeki gençler.
Hı hı.
Tabii gençlerimiz hızlı düşündüğü için aileler E, akıl erdiremiyor ve diyor ki ya bir deneme, gir bir yerde S G K'lı çalış. Yani tamam, S G K'lı çalışmak da bir tercih ama o girişimci ruhunu bir ortaya çıkar bakalım, var mı yok mu? Dolayısıyla aileler de bizim platformdan eğitim alabilir ücretsiz. Gençleri nasıl motive edecekler?
Aileleri de buradan.
Bir girişimlerini dinlemeyi öğrenmeleri bile o gence motivasyon olup bir ışık yakabilir. Dolayısıyla e, ailelere de büyük iş düşüyor ama genç girişimciler pes etmesin.
Kesinlikle etmesin. Aileler derken değerli girişimcimiz, şöyle bir konu var. Şimdi aileler korkuyorlar. İşte ülkenin şartlarından korkuyorlar, gençlerin tecrübesizliğinden korkuyorlar. Bir anlık heves zannediyorlar ve sekiz beş memur mantığıyla e, gençlerinin hayata başlamalarını istiyorlar. Ya da bulundukları alanla ilgili kendilerine verilen görevlerde hani memur maaşı gibi düzenli ve güvenli bir şekilde ilerlemesini istiyorlar. Ama Cumhurbaşkanımız memur olmayın, girişimci olun diyor.
Evet.
Bu konuda ailelere ne demek istersiniz? Sizin de üç tane oğlunuz var ve bu çocuklara ne diyorsunuz?
Evet. Ben onlarla ilgili <laughs> onlarla ilgili de örneği söyleyeyim.
<laughs>
Öncelikle Cumhurbaşkanımızın dediği girişimcilik, zaten her ülke artık odağına girişimcilik koymak zorunda.
Evet.
Hani sadece bizim ülkemiz biraz geç kalındı ama hiçbir şey geç kalınmış değil.
Hı hı.
Nereden başlarsak zararı o kadar aza indirgeriz.
Evet.
Ben hep şunu diyorum çocuklarıma da. Mesela sırayla gideyim, büyük oğlum diyor ki işte tıbba hazırlanıyor vesaire. Ben diyorum ki girip bir hastanede maaşlı çalışacaksan doktor olma, hastane senin olsun. <laughs> Şimdiden onun yapılanmasını yap. Ortancı oğlum mesela futbol oynuyor. Ee, endüstriyel tasarıma da çok meraklı, çizimleri vesaire. Her iki tarafta da anlamaya çalışıyorum hangisinde yeteneği daha çok. Futbol demişken mesela annelerimiz hep karşı çıkar. Bizlere de çıktı. Dedi ki futbol oynanma, sakatlanma yavrum.
Evet.
Ama işte girişimcilikte de bir başarı hikayesi çıktığında, örneğin Arda Güler örneği var. Dünya devine transfer oldu.
Evet.
Şu an idmanda gözlemlediğim babadan çok anneler var. Niye? Çünkü o başarılı olan kişi ilk önce annesine teşekkür etti ve anneler bu sefer gençleri futbolda destekliyor.
Evet. Evet.
İşte tasarımda destekliyor. Ee, Umut Kaan yavrumuz var. O da böyle İngilizcesi çok iyi küçük yaşta. O da bir şeyler bizlere anlatmaya çalışıyor. Onu da iyi olduğu alanda geliştirmek lazım. Biz hata şöyle yapıyorduk. Daha önce de e, sektörde görüyoruz ailelerin dinamiklerinde. Bir çocuk matematikte iyidir. Gidip onu resime veriyoruz kursa. Aslında iyi olduğu yere verip daha da uzmanlaştırmak gerekiyor. Ben uzmanlaşmanın burada kilit cümle olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Evet.
Yetenek, e, mesleki donanım, uzmanlaşmak ve doğru bir rehberlikle yürümek.
Evet.
Aslında girişimciliği güçlendiren kısım O zaman buradan velilere biz ne diyoruz? Çocuklarınızın girişimcilik hayallerine destek olun diyoruz, değil mi?
Destek olun. Onların o diyar, dirayetli olmasını siz yanında olduğunuzu hissettirin. Sadece başarı anında değil. Bu hayatta başarı da başarısızlık da eşit.
Hı hı.
Ben oranlara inanan biri değilim bu arada. yüzde yetmiş başarı, yüzde seksen değil. yüzde elli ya başarı vardır ya da yoktur yani.
Evet.
İki seçenek var hayatta.
E, bu arada birçok tabii ki girişiminiz oldu.
Evet.
Başarısız olan girişimler de oldu.
Tabii ki.
O başarısızlık size bir öğüt mü verdi yoksa gerçekten motivasyonunuz bozuldu mu? O süreçleri nasıl aştınız? Bence en güzel nokta buradan gençlere bir söz söylemek, değil mi?
Evet. Kesinlikle burada nereden beslendiğiniz çok önemli. Şunu dersem yalan olmuş olur. Ya motivasyon düşmedi. Tabii ki düşüyor.
Evet, düşer.
O hayalle çıkıyorsun, bir yatırım almışsın, onu büyütmek istiyorsun ama değişik sebeplerden dolayı olmadı. Bu olmamazlığı heybenizde bir tecrübe olarak atmayı başarabilirseniz çantanıza, o zaman ileride yapacağınız yatırımlara tekrar o gündeme gelip size bir ışık oluyor.
Hı hı.
Ben hep şu tabiri veriyorum. Arkamdaki çukurları ben biliyorum. Gençlere bunu anlattığımda, o yüzden benim seminerler bir şirket nasıl batar esprisiyle başlıyor. Onu bildiğinde nasıl batmayacağı ortaya çıkıyor zaten.
Tabii.
Onu yapmak çok kıymetli. Dolayısıyla hani genç kardeşlerimiz hani bir işletmesi veya şirketi kapanabilir de bunlar hayal kırıklığı olmasın.
Hı hı.
İşte burada onu motive edecek kim? En yakındaki kişi dediğimiz aileleri, eşi, dostu, anne, babası, kardeşi, oğlu böyle.
Kesinlikle.
Yani o desteği çok iyi meç etmek lazım.
Hı hı.
Bunu sağladığında hiçbir Türk genci bence başarısız olması mümkün değil. Yeter ki o desteği görsün.
Evet.
Biz de kendi çapımızda gençlerden şu şikayeti alıyoruz. İşte dinlemiyorlar bile evdekiler. Tam evdeki dinlemiyor olabilir, kızmayın, kırmayın. E bizler dinliyoruz. Şimdi yapacağımız platform daha da dinlen, sizi dinler hale getirecek. Çünkü bu ülkede öyle mentörlerimiz var ki, hani bundan bu bağlamda size de ben çok teşekkür etmek istiyorum. Gençlerin e, mimandarlığını yapıyorsunuz. Gerek Avrupa Birliği projeleriyle, gerek Üsküdar Üniversitesi'nin değerli çalışmalarıyla.
Hep beraber.
Burada şunu sağlamak gerekiyor gençlere. Biz yanınızdayız. Nebi Hocam yoğunluğundan size çok ulaşamayabilirsiniz ama bir randevulaşıp bizim app üzerinden hızlı bir şekilde oturduğu yerde on dakikasını ayırabilir.
Evet, <laughs> bu kadar güzel reklam olur.
Trafikte gider, evet bu kadar olur. Yani trafikte giderken bile Nebi Hocam'dan biz destek aldığımızı biliyoruz.
Evet, yedi yirmi dört gençlere bu yolculuklarında destek veriyoruz.
Evet, eksik olmayın.
Çok güzel, yani sohbet o kadar güzel akıyor ki ben özellikle şunu da vurgulamak isterim. <clears throat> Girişimcinin üç önemli şeyi ne olmalı? Bu arada sohbetimiz akarken sonlarına doğru da geliyoruz.
<laughs> Ee, yani saatlerce konuşulabilecek konular, keyif alıyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü bir mesaj verebilsek, karınca misali bir damla su bile yüreklere taşıyabilsek ne mutlu bize.
Çok.
Ya girişimcilerde aslında üç tane dikkat etmesi gereken şeyi ben e, söylüyorum. Birincisi doğru başlangıç. O bahsettiğim markayı koruma, fikri korumayla ilgili. İkincisi doğru ekip.
Hı hı.
Üçüncüsü de dirayetli olmak, direnç göstermek. Bu üçünü yaptığında geri kalanı yani çorap söküğü gibi geliyor. Ama o dirençin süresi vesaire. Burada şunu da söyleyeyim. Ee, bana çok iyi bir iş adamı abimiz çok büyük bir nasihat verdi yirmi beş yaşındayken. Bir yemeğe götürdü beni. Ben de ajansı böyle artık yirmi yedi yaşlarına gelirken kapatma kararı almıştım. Dedim ki ben dirençliyim. Dirayetli olduğunu zannediyorsun ama genç yaşında zannediyorsun. Bana mendilini çıkardı, masaya koydu. Bak dedi, sabır bir süreçtir. Bir projenizde de gençlere şunu söylüyorum. Sabır süreci koyun. üç ay, beş ay. Ama o süreç geldikten sonra olumsuzsa kesin atın, duygusal bağ kurmayın markanızla. Kesip atmadığınız bir şey katlanıyorsunuz, katlanmaya giriyor. O mendili aldı o iş adamı abim, katladı, bak dedi, katlanan her şey küçülür dedi.
Küç- <chuckles>
Dolayısıyla bugünün mesajı da bu olsun yani.
Hem küçülür hem de e, birçok noktada da engel oluşturur.
Evet. Kesinlikle katlanmamayı öğretmek, öğrenmek lazım. Sabretmek şart ama katlanmayalım yani.
Kesinlikle. Bu çok güzel bir sohbet oldu. Sohbetimizin artık sonlarına doğru geliyoruz.
Evet.
Son cümleleri alacağız sizden. Sonra da programımızı kapatacağız. Ama o kadar keyifliydi ki su gibi akıp geçti.
Benim için de öyle. Çok teşekkür ederim.
Anlamadık bile bu dakikalar nasıl ilerledi böyle güzel.
Evet. Daha biz yeni başlıyoruz zannettik ama sonuna geldik.
Evet.
Sonunda şunu söyleyeyim. Ee, gerçek anlamda gençler şartlardan şikayet etmeyin. Tabii ki olumsuz şartlar çok. Özellikle ekranlara baktığımızda dünya genelinde değişik bir ruh hali var. Savaşlar vesaireler. Ee, bir platformda kardeşlerimiz katlediliyor. Biz sadece dua etmekle kalıyoruz. Ama emin olun, pes etmediğiniz sürece, çalıştığınız sürece, e, üzerine gittiğiniz sürece bütün kapılar size açılacak. Ve şöyle bir şey kesinlikle yapmamak lazım. Benim hayatımda da oluyor. Dönem dönem de oluyor. Bazen işler dayanılmayacak noktaya geliyor ama asıl kader orada değişiyor işte.
Evet.
O dayanılmayacak noktaya sabrettiğin an orada değişik bir ışık açılıyor, değişik bir kapı.
Gecenin sabaha geçişi gibi değil mi?
Bravo. Çok güzel. Her zorlukla beraber bir kolaylık oluyor. Buna inanmak lazım.
Kesinlikle oluyor.
<laughs> Buradan beslenmek lazım.
Evet, çok güzel. <chuckles> Çok güzel üç tane öneriydi.
Evet.
Peki bugüne bir söz bırakalım genç girişimcileri birlikte ve Makedonya'ya çok selamlar gönderelim buradan.
Evet, Makedonya'ya bütün dostlara selam söyleyelim.
Değil mi? Evet.
Ben cümlemi şöyle, başarıya giden yolda diyorum. Korkak ve titrek adıma yer yok. İman et ve devam et diyorum.
Çok güzel. <chuckles> İman et ve devam et.
Evet.
Kendine inan, kendini gerçekleştir.
Evet.
En güzel şey insanın kendini gerçekleştireceği yolda kendine olan inancıdır, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Ben çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Berlinerci Gıda'ya da başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Ama yapacağınız o yenilikleri de heyecanla bekliyoruz.
Gençlerimize ilk fırsatta bir seminerle lansman yaparız inşallah.
Her şey gençler için, değil mi?
Kesinlikle. Teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler ve sevgili gençler, gerçekten girişimciliğin en güzel hali diyebileceğimiz e, patron C E O diyorum ben. Kendisi de amele C E O diyor. Ferdi Şenol Bey sizlere çok güzel önerilerde bulundu ve girişimcilik yolculuğunda hem Berliner hem de sizler için yapıla-, yapacağı yenilikleri burada sizlere paylaştı. Biz kendisine çok teşekkür ediyoruz. Gelecek hafta yeni bir şirketimiz ve şirketimizin kurucusuyla birlikte olacağız. Sizlere sağlık, huzur dolu, verimli bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.